Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar burası bir deniz kenarı. Gördüğünüz gibi. Şu 2,5-3 gündür 200 saatlik bir çalışmayla, panlamayla burada savakla çalışamıyoruz tabi. Panla bu şekilde bu derinliğe indim arkadaşlar. Deniz seviyesine indim gördüğünüz gibi. Şimdi buraya örnek göstereceğim bazı arkadaşlar. Gruplardan gelen sorulara hem bir cevap olalım. Hem yeni başlayan arkadaşlara bir tecrübe amaçlı bir video olsun istedim. Şimdi arkadaşlar iniyorum çalıştığım yere. Aşağı yukarı 80 santim var. Yani 1 metre yok. Şimdi arkadaşlar ben buradan başladım. Şu kayanın dibinden. Bunlar duba kaya araları. Şu bir karış bir yerden bir malzeme bulamazsınız. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni başlayanlar üste bakıyorlar. Bırakıyorlar. Burada diyorlar altın yok. Altın şuradan aşağıda arkadaşlar. Bakın. Şu mıcırlı kumdan aşağıda. Bakın size. Heh. Bakın. Altını bulursanız bir 20 santim yarım metre gibi bir altında bulacaksınız arkadaşlar. Yani vardır tek tük. Zaten tek tük bulduğunuz zaman devamlı aşağı ineceksiniz. İşte gördüğünüz gibi bakın. Şurası toprak kısmı. Burası mıcır, kum, silis, taş. Burada yakalayacaksınız arkadaşlar. Ve ineceksiniz. Yakaladıkça zaten insan zevke gelir, heveslenir. Bu şekilde çalışmalar yapacağız. Bu şekilde işte aşağıya doğru inerek çalışacağız arkadaşlar. Ya şimdi arkadaşım biri geçenlerde grupta yine bir daha önceki videomda da şey yaptım. Resmen hakaret ediyor. Yok insanları kandırıyorsunuz. Yok pan savak satmak için yapıyorsunuz. Yok şunu, yok bunu. Şimdi kardeşim kimse kimseye zorla malzeme satamaz. Kimse kimseye zorla bu işi yap da diyemez. Adamın hobisidir, merakıdır. Benim hobim, ben bu işe hastayım. Çünkü ben yalnız altın aramıyorum. Ben araştırma yapıyorum. Ben araştırmacıyım arkadaşlar. Bir nevi araştırmacıyım yani. Ben insanlara <clears throat> belki bugüne kadar görülmemiş bir malzeme çıkarttım. Buyurun. Daha önce videolarını attım. Dün attığım videoda attığım malzemenin gene aynı denizde oluşmuş altın veya değerli metallerin bir araya gelmiş şeklinde oluşmuş bir cam. Cürufunu yakaladık, taşını yakaladık. Yumuşak yapısını yakaladık, taşını, camını yakaladık. Cam şeklinde gireni yakaladık. Buyurun. Buradan aldığım işte bugün de oksitlisini aldım. Bakın oksitlenmiş, ben diyor madenim. Yani bir nevi bunlar araştırmayla çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Oksit orada. Oksit orada. Demir oksit orada. Bunun olduğu yerde ne olacak? Değerli metal olacak. Altın olacak. Yani buradan yola çıkalım arkadaşlar. Diyeceğim bu şekilde çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Hemen üste bakalım şu tabiri caizse çocuk gibi kumla oynayıp şey yapıp ondan sonra Pan satıyorsunuz, savak satıyorsunuz, insanları kandırıyorsunuz. Sen bir karış üstten oynarsan kumla altını bulamazsın arkadaşım. Yani diyeceğim. İneceksin böyle mucurlu kumun oraya kadar. Ondan sonra panlayarak aşağıya doğru ineceğiz. Bu budur yani. Şimdi yeni başlayan arkadaşlar size bir tecrübe amaçlı bunu çekmeye istedim. Araştıracağız. Bakın şu taş dikkatimi çekti. Baktım. Bakacaksın yani. Bakacaksın. Buradan da safiri aldım arkadaşlar. İşte buradan da safir aldım. Deniz seviyesine kadar da indik. Bu şekilde çalışıyoruz. Çalışacağız da. Bura böyle mi kalacak? Hayır. Burayı dolduracağız. Burayı dolduracağız. Böyle bırakmayacağız. Çoluk çocuk düşer. İnsanlar düşen. Gece insan geçer buradan düşer. Duba kayası da olsa adam geliyor birasını içiyor falan filan. Düşer Allah muhafaza ölür. Burayı hemen kapatacağız. Biraz daha çalışacağım. Baktım vermiyor. Kapatacağız. Diyeceğim bunlar arkadaşlar. Sizlere bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani araştırmalarımda, tecrübelerimle sizleri yönlendirmeye çalışıyorum. Saygı sevgilerimi sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bol madenler, bol altınlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, takipte kalın.